Merhaba arkadaşlar. <clears throat> E, video biraz yarım kaldı. Onu tamamlamaya çalışacağım. on altıncı hafta spor toto tahminleri taktik hareketleri yapmaya çalışıyorduk. E, en son zannedersem Adana maçında kalmıştık. Yani şimdi bu ana kuponumuz oluyor. E, ne yapmıştık? İlk önce Katar'a bir beraberlik aradık. Yani şurayı sıfır yaptık. Bir kupon yaptık, oynadık. E, sonra tekrar bunu banko yaptık. Acaba bunlardan biri berabere kalabilir mi? Yani biz e, Katar, Adana ve Bodrum maçlarında bir sürpriz aradık. Şimdi e, Adana'yı e, berabere kalabilir mi diye bir şey yaptık. Kuponları göster dedik. Bakın Adana'yı burada beraber yaptık. Bir bin üç yüz elli iki lira daha yatırdık. Tekrar tahmin. Bu sefer ne yaptık? Adana'yı tek attık. Bunu bunda beraberlik aradık. Yine kuponları gösterdik. Gitti burasını böyle değiştirdi. Hepsini sıfır banko yaptı. Ha, bu üç maçtan ondan sonra şu bizim ana kuponumuz. Bu üç maçtan biri berabere kalabilir mi? Onun arayışına geçtik. Yani Ekvator maçında bir beraberlik olur mu? Adana maçında bir beraberlik olur mu? Bodrum maçında bir beraberlik olur mu? Bunu böyle denedik. E mesela bunu bu tekrar aynı şekilde fazla para tutuyor deyip mesela diyelim ki Eyüp Göztepe, Rize Bolu, Sakarya Bandırma bu üç maçtan veyahut da işte Altay Gençler bu üç dört maçtan acaba bir tanesinde e, diyelim ki şey kalabilir mi? Bir, bir tanesinde sürpriz gelsin. Yani Göztepe, Bolu, Bandırma Gençler Birliği bir tanesinde yıkabilir gibi bir düşüncemiz olsun. Şöyle yapıyoruz. Burayı e, iki yapıyoruz şurayı. Mesela bu ana kuponu oynadık şunu. Şöyle. Bunu oynadık. Dedik ya acaba buna fazla para yatırmayalım. Şunu ne yapıyoruz? iki. Buraya da iki. Bir, acaba bir tanesinde bomba arıyoruz. Tamam mı? Şöyle şey yapabilir mi? Gelebilir mi? O zaman ne yapıyoruz? Şunları böyle sıfır yapıyoruz. Yani hepsinde bomba gelecek diye bir şey yok ki. Bunlar mesela bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Acaba şu Eyüp maçında banko şey gelebilir mi? Bomba arıyoruz. Bir tane şu dört maçtan bir tanesinde deplasman takımının galibiyetini arıyoruz. Hangisi olduğunu bilmiyoruz tabi. Onu, onu yapacağız. İşte kuponları göster diyoruz. Ne yaptı? Bak burayı böyle iki yaptı. üç yüz altmış sekiz lira yatırıyoruz. Dönüyoruz. Bu maçımızı düzeltiyoruz tekrar. bir diyoruz. Buna sıfır diyoruz. Acaba şu Rize maçında bir bomba patlar mı? Bunu oynuyoruz.
Arayışa geçiyoruz yani hangisinden hangisi patlar. Yine kuponları bir üç yüz altmış sekiz daha yatırıyoruz. Bunu tekrar düzeltiyoruz. bir ve sıfır. Hem böyle eğer bomba bir tane bomba gelirse, yani bir deplasman takımı kazanırsa e, iki tane on dört garanti eder. on beş şansını da yüzde elliye kadar çıkarttırır bu sistem. Bunu böyle yaptık. Yine üç yüz altmış sekiz yatırdık. Tekrar kuponumuzu düzeltiyoruz. bir ve sıfır. Bu sefer de Altay Gençler Birliği'nde bomba patlar mı acaba? Ha, iki tane patlarsa artık şansımıza ne yapalım o zaman? Ee, iki tane on üç veyahut da on, on dört, çünkü on beş yakala, on dört yakalama şey yapımız olabilir. Yine bir üç yüz altmış sekiz. Ne yaptık? üç yüz altmış sekiz çarpı dört tane üç yüz altmış sekiz. üç yüz altmış sekiz çarpı dört bin dört yüz yetmiş iki lira yatırdık. Bir de ana kuponumuz vardı tabi. Şurada ana kuponumuz diyelim şöyle. Bu da üç yüz altmış sekiz lira tutuyor. Ee, beş tane oldu. Artı üç yüz altmış sekiz daha dedik mi bin sekiz yüz kırk lira yatırıyoruz. Tabi bunlar profesyoneller için böyle rakamlar yüksek, belki çoğumuz yatıramaz ama mesela çoğumuzun oynadığı kuponu oynayayım ben. Al. Bunlar e, çoğumuzun aynı bu hafta yüzde seksen oynadığı kuponlar bu arkadaşlar. Tamam, bakın burada anla, hemen anlatayım. Belki şu Türkiye maçına bir bir oynayanı ben kapatmak şöyle düşünüyorum. Türkiye'nin yüzde sekseni bu şablonun içerisinde oynayacak kuponu. Tabii ki tutmayacak bu. Çünkü her hafta iki üç tane bomba patlar. Fa-, çok favori görünen takımlar gelmez gibi. Bu, bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Mesela böyle bir kupon yaptık. İşte Türkiye maçını kapattık. üç ihtimalli dedik. Senegal'de sıfır iki, Malatya'da sıfır iki, Keçiören'de bir iki. Belki tek atan olabilir bunu. bir sıfır oynayabilirler. Ben, benim düşüncem böyle. İşte bunları böyle oynanır. Böyle bir kupon yaptınız. Bakın yüz seksen lira tuttu. Normalde bu kupon bedeli zaten iki bin iki bin beş yüz lira falan tutar. Ama formülü on dört garanti olsun deyip yüz seksen lira yatırıyoruz. Gelirse gelir. Zaten fazla da zorlamaya gerek yok. Her şey olabilir ama bu, bu kupon yüzde doksan gelmeyecek. Çünkü kesin birkaç tane bomba patlar buralarda. Bu çok favori gördüğümüz takımlardan ee, bir ya da birkaç tanesi gelmez. Çünkü her hafta böyle oluyor yani. İşte bunu kapatarak oynamamızın sebebi de sürpriz gelirse acaba bizim kapattığımız yerlerden yakalayabilir miyiz? Bunun derdine düşüyoruz. E, formülleri değerlendirmenizi Umuyorum. Ee, formülsüz toto oynamak bence yani bilmiyorum yani çok zor. Samanlığın içine iğne aramak gibi bir şey. Milyarlarca ihtimalde birini tutturmaya çalışacaksınız. Bana garip geliyor. Ama böyle mesela şu iki bin liralık kuponu yüz seksen lira gibi rakamla oynarsam yani cebimde kalsın, varsın on dört tutsun tahminlerim gelirse. Dediğim gibi bu şekilde. E, formülleri almak isterseniz yardımcı olurum. Telefon numaramı burada belirttim. E, arayabilirsiniz. Hiç çekinmeden arayabilirsiniz. Valla Perşembe ya da Cuma günü belki ortak totomuzu yayınlamaya çalışırım. E, oyun kuponumuz bu şekilde oldu. Bu ikinci videom bu hafta için. Umarım faydası olmuştur. Herkes hoşça kalsın. Görüşmek üzere.